Cuma günkü maçta nereden baksan üç tane falan Osimhen yahut da şey e, gol kaçırdı, kaçırdılar ya.
Ama
Arka arkaya duruyor ya. Şöyle ya bir iki metre. Ya siz ön, bir taneniz ön direğe gidin.
Doğru, o doğru.
Diğeri de arkada kalın. Hani a, vuramaz, arkaya atar, sen, sen gelirsin vurursun.
O doğru. Hangi pozisyonun geleceği belli olmaz çünkü.
Hiç. Aynen abi, aynen. Ona göre sen rakiplerde yani hazırlıklı olup ona göre hareket edeceksin. Yoksa başka türlü.
burada şunu ben
Ya golcü vuruşu olarak bence hangisi daha iyi? Ben En Nesyri'yi tercih ederim.
E, edersin.
golcü vuruş.
Yani Osimhen mi? Eğer bana gol için adam lazımsa e, En Nesyri'yi tercih ederim. Bana yıpratmak için lazımsa Icardi'nin yanına uzak ara Osimhen'i alırım.
Osimhen'i ben şöyle söyleyeyim sana. Nesyri ile mukayese etmem. Hiçbir yerde etmem. Neden etmem? Biri topu buluyor, alıyor, yoruyor. Biri bekliyor. Yani atlar geçerse ayağımı koyayım, iteyim diyor. Yani gol pozisyonuna sokan, atan adam değil şey. Nesyri. Top bekleyen, tamam mı?
Aynen öyle.
Ayağından kaçırırsa ayak koyan. Öbür iki adam çok farklı iki adam. Mesela şey, oynamıyor şimdi.
Icardi.
Icardi. Her gün arıyor Galatasaray onu. Arıyor çünkü neden arıyor? O hem oynuyordu hem oynatıyor. Takımı da oynatıyordu. Herkesi futbolcu yaptırdı etrafındakileri.
Abi çevre kontrolü adamın inanılmaz.
Ama işte onun farklı adam.
Anladım, o kadar asist, güzel asistler yapıyor. O Kerem'le falan anlaşırken. Katılıyorum sana abi.
Gökmen'ciğim onun için çünkü topu daha herif almadan şuraya topu atıyor. Şeyinde kafasında oynuyor oyunu.
Aynen, aynen.
Atıyor, alıyor, dönüyor, bırakıyor öbürüne.
Aynen abi.
Abi bak mesela Kerem gitti dışarıda oynuyor değil mi? Ve yatıp kalksın dua etsin şeye, Icardi'ye. Çok iyi oynattı onu. Her şeyi öğretti ona.
Peki Kerem şeye dönebilir mi?
Bu önemlidir abi.
Abi Icardi nerede şimdi?
Ayağı sakat evinde.
Her gün sevgilisi görüntü koyuyor. Bu bana göre iyi bir profesyonellik değil. Ama Galatasaray Kulübü e, Icardi'nin e, arka bahçesi olmuş.
Ama
Oyuncu haline gelmiş.
abi kulübün üstüne çıkmış bu adamlar.
Hiç, e, kulübün üzerine çıkmış. Hiç kimse sen ne yapıyorsun? Sen antrenman yapıyor musun? Sen ko- koçlara başladın mı?
Ona diyemezler.
Senin ameliyat raporun nerede diyen yok.
O, ona diyemezler.
Yani
Niye diyemezler? Şöyle söyleyeyim sana. Eğer sen gidip o oyuncuya Zaha'yı bırakacağım ne dersen derse eğer, o da tabii bırakın derse ondan sonra bu sualleri sormaya hakkı olmaz.